Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımıza, solumuza. Atatürk öğretmen olmuş bakın, her zaman baş öğretmen tahta başında, bilim ve teknolojiden geri kalınmasın diye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın bilimin ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta, vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın. Adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın, köylü efendisidir milletin. Alın teri vardır özünde her gayretin.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkalla bakkal, berberle berber, hizmette el ele hep beraber.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur sağımıza solumuza. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta vatan savunmasında.
Bizler öğretmeniz, düşmanımızdır cehalet, fikirlerimiz ışık saçar ileride elbet. Kalbimizde yok kin ve nefret, bizler Türkiye'yiz, vatan kalbimizde bizim.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.